Hello my friends. How are you? I hope you are okay. Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bildiğiniz üzere ülkemizde salgın bir şekilde bulunan hastalıkla mücadele ediyoruz. Her zaman unutmuyorsunuz. Neyi unutmuyorsunuz? Wash your hands in twenty seconds at least. En az yirmi saniye boyunca ellerimizi yıkamayı. Wear a mask. Maske takmayı ve e, please e, safe social distance. Okay? Sosyal mesafenizi korumayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Evet, dersimize geçelim ama şunu e, çıkarmam gerekiyor. Arkadaşlar, e, bugünkü dersimizde countable and uncountable nouns. Öncelikle countable and uncountable nouns nedir? Biliyorsunuz e, count ifadesi bir fiildir arkadaşlar aslında. Count. Saymak, sayabilmek anlamına gelir. Burada da isimden türemiş e, e, fiil, pardon bu fiildir. Fiilden türemiş bazı isimler var. Countable sayılabilen ve uncountable biliyorsunuz bir ismin önüne un ifadesi geldiği zaman onu genelde ne yapıyor? Olumsuz bir ifadeye çeviriyor. Sayılabilir ve sayılamaz isimler arkadaşlar bugünkü konumuz. Evet, geçelim uncountable nouns'a. Uncountable nouns da, e, e, uncountable nouns arkadaşlar sayamadığımız nesneler. Bunları elimizde sayamıyoruz. Bir tane olarak sayamıyoruz. Tamam mı? İlla bir kabın içine oturtturmamız gerekiyor veya bir şeklin içine koymamız gerekiyor. Bizim Türkçe mantığımız şudur aslında. Katı nesneleri sayabiliyoruz, sıvı nesneleri sayamıyoruz. Bu İngilizce'de biraz farklı. O mantıktan yapmıyoruz, tamam mı? Uncountable kısa bir giriş olarak bu. Bir de countable'a bakalım. Sayılabilen nesneler. Uncountable e, nouns arkadaşlar singular and plural diye iki ifade geliyor karşımıza. Hocam singular ne demek? Singular tekil, plural çoğul arkadaşlar. Singular biz e, countable isimlerde singular ifadeleri yani tekil ifadeleri çoğul yapabiliyoruz. Yani plural yapabiliyoruz. Örnekleri inceleyelim. Şimdi örnekleri daha iyi anlayacaksınız. Örneğin one or a book. One or a book. Okay? Bir tane kitap diyoruz. Kitabı nasıl çoğaltırız hocam? Sonuna s takısı getirerek. Tamam? One book ne oldu? Two books. One girl ne oldu hocam? Two girls. Okay? Bunlar düzenli olarak ço- çoğal, çoğul yapabileceğimiz, çoğaltabileceğimiz isimler. Peki hocam bazı düzensiz isimler var. Çoğul yaparken harf kayması olabiliyor, harf değişimi olabiliyor. Her zaman bu S takısı çoğul yapmıyor. Örneğin one man, bak one man, two men. Bak one man, two men. Okay? Buradaki A çoğul yaparken ne oluyor? E oluyor arkadaşlar.
Man, man. Okay? One woman, two women. One woman, two women. Yine ne oldu? Buradaki woman'daki A, E oldu arkadaşlar. Geldik. Bunlar düzensiz, bak unutmuyorsunuz. Bunlar düzensiz isimler. Çoğul yaparken değişen ifadeler. One bus. Hocam sonu S ve ondan önceki harf U ile, yani sesli bir harfle bittiğinde biz bunu nasıl çoğul yaparız? Sonuna E S ekleyerek arkadaşlar. Buradaki S'yi de çoğaltarak. One bus. Ne oldu? Two buses. One bus, two buses. Bir otobüs, iki otobüsler tarzında, yani e, çoğul bir şekilde. Tamam mı? Bakın sonundaki son harf sessiz, ondan önceki harf sesli harf. Geldik city. One city. Bakın son iki harfi sessiz harf ve son harfi Y arkadaşlar. Buradaki Y harfini düşürüyorsunuz. Hangi durumlarda düşürüyoruz hocam? Sondan önceki harf de sessizse. Two cities. Bir şehir, iki şehir. Şehir çoğaltırken ne yapıyoruz? Y'yi düşürüyoruz. I, E, S ekliyoruz. Şimdi düzensiz e, isimlerden yine devam ediyoruz. One knife. Knife ne demekti? Bıçak. Bunu knife diye okursanız yanlış okumuş olursunuz, tamam mı? K'yi ne yapıyoruz? Okumuyoruz. One knife. Two knives. Bakın ne yaptım? Buradaki F takısı gitti, yerine V S geldi. One knife, two knives. Tamam. Geldik e, potato. Ne demek patates? Sonu O harfiyle bitiyor. Sonu böyle sesli harfle bittiğinde arkadaşlar ne yapıyoruz, ona geleceğiz. Patatesin singular haline biz a veya one getirebiliyoruz. Bir patates. Tamam mı? Ama bunu çoğul yaparken, yani plural'a giderken two potatoes. Bakın sonra ne getirdim? E S getirdim arkadaşlar. Bunun dediğim gibi e, bir mantığı yok. İşte e, bazı şeyler verdik, ipuçları verdik ama bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sonra books, girl, boy gibi ifadelerin sonuna S takısı gelerek, e, gelerek çoğul yapılıyor. Ondan sonra man, woman gibi ifadeler değişime uğruyor. City, knife gibi ifadeler değişime uğruyor. Potato'nun sonuna E S geliyor. Buradaki city'deki Y takısı düşüyor. Bunların kuralını bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Tamam mı? Geldik uncountable'lara. Ee, sayılamayan isimlerle biraz önce bir giriş yapmıştık. Bunlar da dediğim gibi mantığı yok. Yalnız tea, sugar ne demek? Tea, çay, sugar, şeker, water, su biliyorsunuz geri kalan ne? Bunların başına buradaki gibi, buradaki gibi a veya one kesinlikle getirmiyorsunuz. Yani hocam a tea olmaz. Teas, çaylar olur mu? Olmaz. Waters olur mu hocam? Waters olmaz. Money en çok e, sorulan ve karıştırılan yapıdır. Evet, biz Türkçe'de parayı sayabiliyoruz.
Ama burada paranın soyut biçiminden bahsediyoruz arkadaşlar. Para. Tamam mı? Bir birim olarak düşünün. Yani monies, monies zaten okunurken de kulağımıza hoş gelmiyor. Sonra S takısı getiremediğimiz ifadeleri biz ne yapamıyoruz arkadaşlar? Sayamıyoruz. Bakın monies olmuyor. Tamam mı? Chocolates. Çok kötü geliyor kulağımıza. Chocolates da olmuyor. Örneğin burada bir de fear. Ne demek fear? Korku. Korkuyu sayabilir miyiz hocam? Fears olur mu? No. Sayamayız. Knowledge. Neydi knowledge? Bilgi birikim. Hocam bilgiler birikimler olur mu? Olmaz. Yani olmaz da S takısıyla olmaz. Tamam mı? Knowledges demiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz önce kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne dedik? Countable sayılabilen, uncountable sayılamayan. Countable'ları, countable isimleri singular ve plural yapabiliyorduk. Uncountable'ları S takısı ekleyerek yapamıyorduk. Şimdi uncountable isimleri nasıl sayarız hocam kısmına geliyoruz. Yani sayılamayan isimleri nasıl sayılabilir? Yani bir kaba sığdırırız, nasıl sayabiliriz ifadesini inceleyeceğiz. Örneğin biraz önce dedik ki tea'yi sayamayız hocam. Yani teas olmaz. Ama bir bardak çay diyebiliriz. A glass of tea. A glass of. Tamam mı? Ne yaptık? Bir bardak çay. Hocam iki bardak çay derken nasıl çoğul, çoğul yaparız? Two glasses. Two glasses. Tamam mı? E S. Buradaki bardağı çoğul yaparak çayla çoğul yapmış oluyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Water. Neydi? Sayamıyorduk. Su. A bottle of water. Bir şişe. Bottle neymiş? Şişe su. Hocam bunu çoğul yaparken waters mı yapıyoruz? Hayır. Four bottles of water. Dört şişe su. Bakın şu an suyu bir nevi çoğul yapmış olduk, tamam mı? Sonra ne yaptık? S takısı falan eklemedik. Sadece bottle'a S takısıyla çoğullaştırarak dört şişe su. Geldik chocolate. Bu da çok karıştırılan bir ifadedir. Chocolate'ı ne yapıyorduk? Sayamıyorduk. A bar of chocolate. Yani e, kullandığımız çikolata ifadesi bar. Tamam mı? Bar şeklinde kullanıyoruz Türkçe'de. Bir bar çikolata. Bir, e, bir şekilde çikolata diyoruz. Bunu çoğul yaparken nasıl yapıyoruz? Five bars of chocolate. Bakın çoğul yaparken chocolate'a yine S takısı falan eklemedim. Sadece bar kısmına S takısı ekledim ve five bars. beş bar çikolata tarzında. Geldik rice. Şimdi rice. A kilo of rice. Rice değil, sayılamayan bir ifade. Hocam bir kilo derken rice'ı sayılabilir bir hale getirdik. Bunu çoğul yaparken nasıl yapıyoruz? Two kilos. Bakın two kilos of rice. Tamam mı? Two kilos. Unutmuyorsunuz. Şimdi geldik yine önemli kısımlardan para. E, çünkü para çok karıştırılıyor arkadaşlar.
Biz money'de e, birim birim ifade ettiğimiz için money'i sayamıyoruz. Yalnız money'nin, yani paranın alt kısımlarına indiğimizde, yani çeşitlerine geldiğimizde, bakın paranın çeşitleri dolardır, liradır, eurodur. Bunlara geldiğimizde nasıl, nasıl sayarız hocam? Sayar mıyız, sayabilir miyiz? Tabii ki. Money'i sayamıyoruz ama paranın birimlerini, yani dollar, lira gibi ifadeleri sayabiliyoruz. Bakın one dollar and twenty dollars. bir dolar, yirmi dolar. Hocam one money olur mu? Olmaz. twenty money olur mu? Olmaz. Ama dollars olur. One lira olur mu? Olur. ten liras, bir lira, on lira olur mu? Olur. Ama one money olmuyordu. Bakın aklınızdan çıkarmayın. Tamam. Geldik e, knowledge ve fear. Bunlar soyut kavramlar arkadaşlar. Bunları sayamıyorduk. Ama geldik, benim bu konuda birkaç tane bilgim var diyebiliyoruz değil mi? Bu Türkçemizde geçiyor genelde. Benim bundan birkaç korkum var, bu konuda birkaç korkum var. Tamam mı? Bunu nasıl söyleriz hocam? A piece of, bir parça. Biraz değil de bir parça şeklinde. Bir parça korku, bir parça bilgi, bir parça korku. Tamam mı? Yani iki parça, üç parça dediğimiz zaman da iki üç değiştirebilirsiniz burayı. İki parça bilgi, iki parça korku şeklinde ifade edebiliyoruz. Tamam mı? Yine geldik ee, en çok karıştırılan kısımlardan biri bread. Neydi bread? Ekmek. Şimdi bunu karıştırma nedenimiz biz e, ülkemizde markete, bakkala gittiğimiz zaman amcacığım bana bir ekmek ver, iki ekmek ver diyebiliyoruz. Ama diğer ülkelerin kültüründe bu yok arkadaşlar. Bana bir dilim, iki dilim ekmek ver tarzında cümle kuruyorlar. Bu yüzden dilim ne demek hocam kısmına gelmeniz gerekiyor size. A slice. Çünkü biz ekmeği sayamıyoruz arkadaşlar. Bakın bizim mantığımızdan çıkın. Biz ekmeği bakkaldaki gibi sayamıyoruz. Sayılmaz. Tamam mı? Uncountable. Ekmek uncountable. Nasıl sayarız? Kısmını sormanız gerekiyor. Bir parça. A slice of veya two slices of bread şeklinde yorumlanabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Countable, uncountable nouns'larda sayılabilir ve sayılamayan ifadelerde çoğul nasıl yapılır, e, tekil nasıl yapılır, sayılamayan ifadeleri nasıl sayarız gibi e, konulara değindik. Şimdi de örneklere bakacağız. Örnekleri de inceleyelim, daha iyi anlayacağız. Şimdi there is, there are. Önce bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. There is ve there are neydi? Var demek. Şu var, bu var, bunlar var, şunlar var tarzında.
Öncelikle unutmamanız gereken yapı şu. There is'den sonra singular, singular ifade neydi singular? Tekil ifadeler. Hocam biz sayılamayan ifadeleri çoğul deriz, tekil mi? Sayılamayan ifadeler tekildir. Unutmuyorsunuz. There are'dan sonra ne kullanırız hocam? Plural. Plural ne demekti? Çoğul ifadeler. Tamam mı? Öncelikle kafamıza bunu koyuyoruz. Sonra örneklere bakıyoruz. There is a glass of tea. Bir bardak çay var. Tamam mı? Bir bardak çay var. Bunu nasıl çoğul yaparız arkadaşlar? İki bardak çay var diyerek veya ikiden fazla bardak çay var diyerek. Ne yaptık? There are, there are two glasses of tea. Tamam. Neyi çoğul, çoğul yaptık? Glasses. There is ne oldu? There are oldu. Niçin? Çünkü two glasses. İki bardak. Geldik there is'e there are'dan devam ediyoruz size. There is jam in the fridge. In the fridge ne demek arkadaşlar? Buzdolabının içerisinde. In neydi? İçerisinde. Tamam mı? Arkadaşlar kusura bakmayın, telefonum çaldı. Ee, ne dedik? There is a there are'dan devam ediyoruz. In the fridge. Buzdolabının içerisinde. Bakın in içerisinde demek. There is a jam. Hocam jam ne demek? Reçel. Reçeli sayabilir miyiz? Hayır. Bir reçel, iki reçel diye sayamıyoruz. Bunu nasıl sayabiliriz kısmına odaklanmanız gerekiyor. Ee, jar of diye bir kalıp var arkadaşlar. Kavanoz. Tamam mı? Jam'i e, yani e, reçeli diyeceğim ki buzdolabında iki kavanoz reçel var. Şu an çoğul bir ifade kullanıyorum. Nasıl yapacağım? There are two jars of jam in the fridge. Ne yaptım? Two jars of. Okay? There is a, there are, there are neydi? Var demek, singular ve singular'da there is, plural'da there are kullanıyorduk. Tamam? Okay. Let's go on with uh, I have got a pencil. Arkadaşlar burada yeni bir ifade çıkıyor yine karşımıza. Have got. Biliyorsunuzdur ama yine de belirtelim. Have got sahip olmak arkadaşlar. Have got sahip olmak. Tamam mı? I have got a pencil. Bir kaleme sahibim, bir kalemim var gibi bir ifade. Ya zaten e, başına e konduğu için biz bunun sayılabilir bir nesne olduğunu anlıyoruz. Nasıl çoğul yaparız? Sen öznesini kullanalım. I, you, we, they de have got. Unutmuyorsunuz. I, you, we, they de have got kullanıyorsunuz. Bu yüzden you have got three pencils. Sen üç kaleme sahipsin. Geldik have got'ı he, she öznesinde nasıl kullanırız? He, she öznesinde de arkadaşlar has got şeklinde. Tamam mı?
He has got knowledge. Knowledge. Okay? Bu konu hakkında bir şey deriz yani. E, günlük hayatımızda da kullandığımız bir e, ifadedir. Bu konu hakkında bilgisi var tarzında. Neydi hocam? Bilgiyi sayamıyorduk. Yani buraya e gibi bir ifade getiremeyiz. O bilgiye sahip, bilgisi var tarzında. Okay? He öznesi. Geldik she öznesine. He, she, it öznesinden sonra. He, she, it öznesinden sonra have got ifadesi has got'a dönüşüyor. Yine an, anlamı aynı ama. She has got a piece of knowledge. Bu konu hakkında diyebiliriz. Bu konu hakkında birkaç bilgiye sahip. Bir bilgisi var. Tamam mı? Bir bilir kişi tarzında bir yorum yapılabilir. Geçtik şimdi bu olumlu cümle yapısını nasıl soruyla pekiştiririz? Yani nasıl soru sorarız? There is ifadesi neydi? Var demekti. There is. Buradaki am is are arkadaşlar is veya are'ı there'in başına alarak soru ifadesi yapabiliriz. Is there a cup of coffee? Bir fincan kahve var mı? Bir fincan kahve var mı? Cevap verirken evet var. Yes there is. No there isn't. Tamam. Geldik çoğul ifadede nasıl yaparız a, there is'i? There are'ı. Are'ı ne yaptık? Başa aldık. Are there two kilos of tomatoes in the, on the table? I'm sorry, on the table. Ne dedik? iki kilo domates var mı? Nerede? On the table. In neydi? İçerisinde. On neydi? Üzerinde. Masanın üzerinde iki kilo domates var mı? Yes there are. Evet var. No there aren't. Hayır yok şeklinde. There is ve there are'ın soru şekli bu e, kuralla yapılıyor arkadaşlar. Bildiğimiz gibi ne yapıyoruz? Is ile are'ı there'in başına koyarak soru ifadesi yapıyoruz. Unutmuyorsunuz, there is'den sonra sayılamayan veya tekil ifadeler, there are'dan sonra çoğul ifadeler. Singular and uncountable nouns, plural nouns. Geldik have got e, yapısı. Neydi have got yapısı? Sahibim var şeklinde ifadelerde. Soru sorarken nasıl yapıyoruz hocam? Have got'ı ayırıyoruz. Have'i öznenin başına. Have you got two apples? İki elman var mı? Sana soruluyor. Senin iki elman var mı? Senin iki elmaya sahip misin? Yes I have. Evet var. No I haven't. Hayır yok şeklinde. Peki he, she, it'te bunu nasıl yaparız?
Tabii ki ne dedik şuradan? Ee, he, she, it'ten sonra has got geliyordu. Burada da has ifadesini he, she, it öznesinden önce kullanıyorsunuz. Has she got knowledge? Bilgin var mı? Bilgisi var mı? O bilgiye sahip mi tarzında? Yes, she has. No, she hasn't şeklinde de cevap verilebilir arkadaşlar. Ee, bu kısımda yine size ödevlendirmeler yapacağım. Bilginiz olsun. Bu kısma iyi bakın. Tamam. Öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Countable, uncountable nedir? Singular ve plural ifadeler nedir? Bu videoda o konulara değindik. Ee, teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.